Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kimler göğüs estetiği yaptırabilir, kimler yaptıramaz biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Göğsüyle ilgili problem aslında bir kişinin farklı olabiliyor. Yani göğüs dediğiniz zaman bunun içinde küçük olan göğüsler de var, sarkık olanlar var, büyük olanlar var, asimetrik olanlar var, doğuştan anomalisi olanlar var, kanser nedeniyle alınmış hastalar var. Yani bir sürü problemli, değişik yelpazesi olan bir ameliyat üzerinden konuşacağız. Bunların içerisinde tabii göğüs protezleri özellikle küçük olan hastalar için yaptığımız uygulamalar ama dikleştirme ya da küçültme ameliyatları biraz daha farklı ya da kanser ya da asimetrik memelerde farklı süreçler ve farklı e, konularla ilerleyen bir işlem. Her şeyden önce bu ameliyatı eğer yaptırmak istiyor iseniz belli bir yaşta olmanız gerekiyor. Yani çocuk çağında bir kişiye meme ameliyatı yapamaz. Zaten memesi yoktur çocuk ama mesela ben en küçük yaptığım meme küçültme hastam on beş yaşındaydı. Hatta on dört yaşında yaptığımı hatırlıyorum ki çocuk psikolojisi bozulmuştu, okula gitmiyordu. Bu nedenle yaptırmak durumundaydı. Yani onu işte bekle on sekizine kadar, on sekizden sonra yaptıracaksın. E bu aradaki dört sene çocuk ne yapacak? Yani o evden çıkmıyor, dışarı çıkmıyor, beden eğitim dersine girmiyor, havuza gitmiyor. Yani böyle bir çocuğu bu e, şekilde hayatını devam etmesini isteyemezsiniz. Sözün kısası biz bu ameliyatta ister doğum yapsın ister doğum yapmasın, hasta eğer süt vermekle ilgili bir kaygısı varsa süt bezi kanlarını koruyacak şekilde bu ameliyatı gerçekleştirebiliriz. Hastaların ameliyat olabilmesi için tabii ki her şeyden önemlisi e, hastaların ekstra bir takım sağlık sorunları, hastalıkları ya da kullandığı ilaçların olmaması gerekiyor. Bu anlamda da biz zaten hastalarla görüştüğümüzde eğer bir kalp hastasıysa, şeker hastasıysa, tansiyon hastasıysa ya da bir aspirin gibi bir ilaç kullanıyorsa ya da belli bir takım ilaçlar kullanıyorsa ki bunlar ameliyat olmayı engel durum teşkil edecekse biz bu hastaları değerlendirip görüp ona göre ameliyatlarını gerçekleştirebiliyoruz. O yüzden e, uygun olmayan hastalar zaten çok çok nadir olan bir grup ama bunlar zaten bütün her şeyi konuşulduktan sonra, iyi hazırlanıldıktan sonra yapılan hastalardır. Ama yani genelleme yapacak olursa yüzde doksan beşi normal işte ameliyat olabilecek bir hasta grubu ama yüzde beşinde bir takım ekstra problemler var. Bunları zaten biz hastalarla konuşuyoruz. Yani bunlar üzerinden değil de yüzde doksan beşlik genel üzerinden konuşacak olabilsek, hasta diyelim ki göğsü büyük, bundan dolayı ciddi anlamda sağlık sorunu yaşıyor. İşte bel ağrısı, sırt ağrısı, göğüs altında pişik, yanma, kızarıklık, terleme, koku problemi olabiliyor. Sütyenin yine omuzlarında oluşturmuş olduğu bir takım kesiler olabiliyor. Yine normal sosyal hayatında işte giysi giyerken, gece kıyafeti giyerken, mayo, bikini denerken ya da sütyen tercihinde hep sıkıntı yaşayan hastalar. Sonuçta hasta bunu hem sosyal anlamda hem ruhsal anlamda hem de sağlık anlamında bir takım sorunlarla karşılaştığı için hastalar bu tip ameliyatları olmak istiyorlar.
Ve olmak isteyen hastalara da bunun gerekçesini, sebeplerini, nasıl yapacağımızı, neler olması gerektiğini detaylı bir şekilde anlattıktan sonra ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. Ama bir grup hasta var ki bunlar mesela anestezi almasına engel olan, anestezi alamayacak olan hasta grubudur ya da kanama ile ilgili problemi vardır, kanser tedavisi görüyordur gibi gibi pek çok sebepler sıralayabilirim size buna benzer. Bu tip hastalarda iyi değerlendirdikten sonra eğer uymuyorsa da hastaya bunun yapılamayacağını söylemek gerekebiliyor. Bu konuda beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.